Ben YouTuber Venom. Bugün sizlerle beraber Mechangelion'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, hafif bir sinirliyim. Çünkü galiba birisi bu oyunu oynamış. Evet, birisi telefonu almış ve oyunu oynamış. Boss'u da yenmiş bir şekilde. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ama neyse, inşallah geri gidebiliriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Oyun bize diyor ki buraya git diyor. Tamam, open. Oh. Wow. Tamam. Güzel. Ama ben aşağıdaki dünyaya gitmek istiyorum. Yok, bitmiş. Neyse, ne yapalım? Boss'u yenmişiz işte. Şuradan devam edelim. O da olmuyor. Yapacak bir şey yok. Başlayacağız artık. Evet. Neyse, neymiş bu? Oo. Gel bakayım. Hoppa. Oo. Hayırdır lan? Gel vur bana. Ya al işte. Aa. Olmadı. Bir dakika, benim bunu çözmem lazım. Hmm. Şimdi şu robotu bir upgrade edelim. Çok güzel. Şu mağazadan bir şey alabiliyor muyuz? Burası değil değil mi lan bizim mağaza? Burası değil. Şurası. Ha, tamam. Ee, baltayı falan bir geliştirmek istiyorum. Ben bir şeyler yapmak istiyorum yani. Artı desek. Artıda bunlar var. Evet, olmamış. Hiç bilmiyorum. Abi oynamaya oynamaya alıştım. Şunu da bunu açmışlar, oha. Şunu bir upgrade edelim bakalım. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Bizim bak oyun yanlış. Dur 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 dur. Yanlış oyun. Heh. Teknik bir sıkıntı yaşamış olabilirim, evet. Tamam. Tamam, yapacak bir şey yok, hadi. Başlayalım. Ya buraya. Aa. Ya. Vur. Al işte. Ya vuramıyorum. Tam o şeyini tutturmam lazım onu. Bir şekilde yapacağım, dur. Gel abi. Gel abi. Gel. O olmadı bak.
Tamam al, kurtuldum. Ama şey yanlış yere gitti. Aha, yendim. Tamam. Gel. Bak dansa bak, nasıl dans ediyor. Nasıl astronotlar resmen. Ee, tamam. Gel bakayım. Cyclops muymuş neymiş? Bunu yenelim bir de. Oo! Hareketli bir şeye benziyorsun ha. Adam. Hayırdır? Ha? Sen hayırdır sen? Aa, ben niye ikisini de harcadım? Al bakayım bunu. Çabuk. Aha, yendim. İyi, bu çok kolaydı. Tek attım. İyi. Yani tek attım denilir mi bilmiyorum ama. Tamam. Biraz reklam giriyor ama kusura bakmayın. Yani neden öyle oldu bilmiyorum. Wi-Fi'm de kapalı. Genelde hiç böyle olmaz bu oyunda. Neyse. Şimdi. Sen gel. Iy, iğrenç. Tipe bak. Al. Al. Bunu da al. Ya bunlar hemen yeniliyor ama ben biraz zor bir şey getirin bana. Değil mi ya? Kalkanı bir kere bile kullanmadım yani. Hemen de yeniliyorlar. Şak. Aa, dur. Ya bak işte yine değdi ya bir şekilde. Nasıl oldu o? Al bunu. Aa, tamam. Tamam. Dur, sıkıntı yok. Elmaslarımı kullanmayacağım. Bu ne ya? Tamam. Ee, hmm. Baltamızı bir upgrade edelim. Bunu edebiliyoruz mu? Hayır. Bunu. Evet. Seni. Hayır. Ne işe yarıyor bu kadar ya? Tamam, bütün paramı da buna harcamayayım, dur. Altıda ne var?
Open mesela neymiş bu? Wow. Next. Çok güzel. Oo. Abi. Neler çıkıyor lan? Şu an ben bunları takabiliyor muyum peki? Vallahi takabiliyorum. Sen al. Ben bunu takmak istiyorum. Şunu takmak istiyorum. Çok güzeliz. Taktım bunu da. Bunu öbür elime takayım abicim buraya. Uf. Yalnız şu daha bir şekilmiş. Bunu tak. Çok güzel oldu be. Bu ne? Kalkan. Bunu da al. Abi müthiş oldum be. Ayrı bir şeyim ha şu an. Bunu upgrade edebiliyormuşuz, edelim. Başka neyse de edebiliyorum. Sen ha, şu kalkanı et. Hayır. Bir dakika. Bakmayın. Tamam. Bir savaşacağım ki ben şimdi. Gel buraya gel. Seni şimdi yeneceğim. Yenmezsem ne olur lan? Gel bakayım. Oo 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 dur. Dur. Al lan bunu. Al bakayım. Hoppa hadi. İşte bu, yendim. <laughs> Gel bakayım ne çıkacak bundan. Vay. Tamam, sıkıntı yok. Şu şeyleri ha seni takacağım ben. Müthiş duruyorsun. Upgrade, upgrade, upgrade. Müthiş. Seni de upgrade edebiliyor muyum? Hayır. Seni hayır. Sizi evet. Seni hayır. Şuna bir tane basarsak çok güzel olur. Sonraki hedefim şunu upgrade etmek. Bu zaten yeterince güçlü yani. Bunu edersek müthiş olur bence. Hala edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Tamam. Okey abi. Hmm. Abi Skibidi tuvalet gelmesin ya. Ben sevmiyorum. Neyse en azından Speakerman yani. O ne? Oo, buna dikkat et diyor. Silah mı be o? Ha? Ne taşıyorsun sen bakayım? Al bakayım bunu. Şunu da al.
Oo. O şarkıyı bir daha bana çalma. Çünkü nefret ediyorum. Al bunu al. Oh, yendim, kurtuldum. Müthişler. Yalnız benim kostümün ağzı var galiba. Nasıl bir şey ko- kostüm ya bu? Şuna bak. Bak tam şu gövdenin orada. Gövdeyle bacakların arasında. Ne kadar garip ya. Dişleri var resmen. Bu ne? Buz kaplumbağası. Gel bakayım. Bu ne be? Minik. Çok minik lan bu. Ha. Gel. Ayağa kalkabiliyormuş. Vuramadın mı? Ha? Vuramadın değil mi? Oh. Al bunu. Git bakayım. İşte bu. İyi, bu kostümler bayağı güzel ha. Ayrı bir hava kattı bize. Ben yüz alacaktım galiba ya. Evet. Ben yüz alacaktım ama nereden alıyorduk onu? Onu unuttum, unuttum işte. Nasıl alacağım? Yüz istiyorum ben. Şuradan mı? Ha? Ne bu? Patrol yok be. Ben yüz istiyorum, yüz. Ben böyle bir şeyler alabiliyordum kendime ya. Bu muydu? Hayır. Burası? Hayır. Şurası. Bu neymiş? Al abi al. Bu ne? Bunu da mı alabiliyorum? Ha, yok. Tamam. Bu ne? Oo, baltam. Çok güzel bir balta geldi. Hemen takmalıyım. Takayım. Tamam. Çok güzel. Bunu biraz upgrade et. Biraz daha, biraz daha. Seni edebiliyor muyum? Vallahi ettim bir kere. Tamam. Şunu edelim. Bak abi, görüyor musunuz? Diş var bildiğin ya. Tamam. Başka? Ha, skins. Tamam o. Şimdi nasıl alacağım ben bunları? bin beş yüz diyor. Ben şunu al. Yok, V I P diyor. Bu değil, bu değil. Şu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu tatlıymış ama bak.
iki bin diyor bu. Ben neyi alacaktım ya? Ya biz normalde böyleydik sanırım, ben almışım zaten. Tamam o. O zaman vay. Ne? T V man şeyi vardı. Oh. Bakayım. Kaç tane elim oluyor ya? Ben bu arada bunu video dışı alırım. Öbür videoda şey yaparız. Ol-, olur mu? Bence süper olur. Reklamla alınıyor çünkü. Video dışında ben onu alırım. Sonra öbür videoda onu hallederiz. Şunu da bir şey yapalım bakalım. Hadi bu da son olsun. Gel. Oh. Al bunu. Bunu da al. Oo, kaçtı. Bunu da al. Oo. Bana vuramazsın sen, tamam mı? Uf. Canım hangisi benim? Yukarıda iki tane şey var. Yorumlara yazın. Lütfen. Of. Sanırım yeşil olan ama. Hayır. Al bunu. Oh. Tamam. Yendim onu da. Hı. Sıradaki de boss mu geliyor? Yok. Yeşiller var. Upgrade edebiliyormuşum. Edelim. Başka ne edebiliyorum? Sen edebiliyorum. Edelim. Bunu edemiyorum artık. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Buradan bu arada bir şey alalım ya. Ya şunu alacaktım ben değil mi? Tamam.